Hazır mıyız arkadaşlar? Çok değerli basın emekçileri, sizleri ve bizleri takip eden tüm vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Türkiye'nin son iki gündür en önemli gündem maddelerinin başında İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturmasındaki borsa. Orada bir borsa kurulduğunu, kimi avukatların, kimi kişilerin savcılarla, hakimlerle sanıklar arasında bir köprü olmaya çalışarak arada maddi menfaat temin etmeye çalıştığını Sayın Genel Başkanımız gündeme getirmişti ve ortaya koymuştu. Bu konu son derece önemli değerli arkadaşlar. Burada iki temel mesele olduğuna dikkatinizi çekmek isterim. Birincisi delilsiz, hazırlık soruşturmasız, dosyanın içi boşken, MASAK raporlarında dahi bir kuruşluk para hareketi yokken bir sabah gidiyorsunuz, Büyükşehir Belediye Başkanlarımızı, belediye başkanlarımızı, bürokratlarımızı tutukluyorsunuz, gözaltına alıyorsunuz. Tabii arada, arada birileri bu tutuklulukların, gözaltıların mutlaka tutuklulukla neredeyse sonuçlandığını bildiği için kurtulmaya çalışması, birilerinin araya girmeye çalışması, birilerinin savcıyla, hakimle bir bağlantı kurup ben sizi kurtarırım demesi tabii ki dolandırıcılık, tabii ki nüfus ticareti, tabii ki suç ama bu suçun zeminini hazırlayan on dokuz Mart yargı darbesidir. Böyle bir hukuksuzluk yaratılınca birileri buradan bir şekliyle kurtulmanın ve birileri de zengin olmanın yolunu bulmaya çalışıyorlar. Hatırlayacaksınız, bir ay içerisinde birbirlerinin gözlerinin içine bakamayacaklar diyordu Cumhurbaşkanı. Biz hala meydanlardayız ve gözlerinin içine bakarak soruyoruz. İnsan içine çıkamayacak hale gelecekler bunlar. Rüşvet alanlar, rüşvet pazarlığı yapanlar, rüşvetçilerle telefonda konuşan savcılar, WhatsApp yazışmalarının tarafları, o dekontları bizim elimizde olan para hareketleri, para alıp verenler. İşte onlar aslında insan içine çıkamayacak olanlar. Sayın Cumhurbaşkanı, önce buraya bakmanız lazım. Mehmet Yıldırım, fail, faillerden sadece birisi aslında. Yurt dışına çıkarken yakalandı. Başsavcılık ne diyor? Efendim nüfus ticareti yap- yapma suçuyla yakaladık diyor. Ebire cahiller, ebire cahiller. Nüfus ticareti değil, nüfuz ticareti. Yani güç, gücü kullanma, birileri üzerinde gücünü kullanarak suç işleme, suç işlemeye Teşvik etme suçu var burada. Bunu bil, bunu dahi bilecek kadar veya özen gösterecek kadar olaydan kopmuşlar. Ama değerli arkadaşlar, burada bu eğer bu Mehmet Yıldırım denen kişi gerçekten nüfuz ticareti yapmak suçundan gözaltına alındıysa, böyle bir suçu varsa o halde savcılık bu kişinin hakimler ve savcılar üzerinde nüfuzu olduğunu kabul etmiş oluyor. Yargıtay kararları var elimizde. Onlarca. Yargıtay kararı diyor ki nüfuz ticareti suçunu işleyebilmeniz için ilgili kişiler üzerinde nüfuzunuzun olması lazım diyor. Zaten aklın, mantığın doğal sonucu bu. Nüfuz sahibi olmayıp mağdura böyle bir yalan söyleyerek menfaat temin eden kişinin suçu dolandırıcılık oluyor. Yani savcılık nüfus ticareti, nüfuz ticareti değil de dolandırıcılık suçundan gözaltına alsaydı bir akıl, bir mantık olabilirdi. Ama savcılık nüfuz ticareti diyerek aslında aslında Aktorosların, o Aktorosların temsil ettiği aklın, Çağlayan'daki bir kısım yargı erbabının bir şekliyle bu Mehmet Yıldırım'ın üzerinde nüfuzu olduğunu, daha doğrusu Mehmet Yıldırım'ın bunlar üzerinde nüfuzu olduğunu da kabul etmiş oldu. Bu tam bir skandaldır. Ve değerli arkadaşlar, şu bilinmelidir. Biz adliyedeki savcıları, hakimleri, çalışan avukatları peşinen suçluyor değiliz. İçlerinde görevini layıkıyla yapmaya çalışanlar olabilir. İ B B soruşturmasındakilerin talimatla görev yaptığını biliyoruz. Talimatla İmamoğlu'nu, bizim arkadaşlarımızı cezaevine koymak için hukuku alt üst ettiklerini biliyoruz. Ama onların öyle hepsine birden rüşvetçi falan demiyoruz. Tam da bu nedenle bu savcıların da, bu hakimlerin de yargılayın kardeşim demesi lazım. Nereye gidiyorsa gitsin. Bizim çalıştığımız bir adliyede, bizim yan odamızda bizi de töhmet altında bırakacak kadar bir hakim, savcı böylesine bir suç örgütüyle, nüfus ticaretiyle para alıp vererek adaleti eğer pazara düşürmüşse yargılayın demesi lazım. Biz bunu bekliyoruz. Peki bir kişi var. Asıl bu işlerden sorumlu olan kişi Yılmaz Tunç, Adalet Bakanı. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Hiçbir şey. Koca bir sıfır.
Bize meydan okuyor. Başvurun, H S K'ya başvurun. Evet başvuruyoruz, merak etmeyin. Merak etmeyin. Ama bizim başvurumuzdan öte senin harekete geçmiş olman gerekmiyor muydu? Sen Adalet Bakanı değil misin? Sen H S K'nın başkanı değil misin? Sen niye harekete geçmedin? Niye bu delilleri peşinde koşmadın? Niye senin savcıların gereğini yapmadılar da genel başkanımız söyleyene kadar kulaklarının altına yattın? Niye? Çünkü umurunda değil. Çünkü borçlusun. FETÖ'ye borçlusun. Kardeşin, bilirsin sen onu, bin dört yüz altmış dört kere ByLock kullanmış. Konuştuğu kişilerden yüz altmış altı tanesi FETÖ'cülükten hüküm giymiş. Bu arkadaş etkin pişmanlıktan yararlanarak tekrar serbest kalmış. Şimdi nerede? Bir hukuk bürosunda, çok da iyi para kazanan bir hukuk bürosunda görev yapıyor. Onu aklayan başsavcı vekili şimdi nerede? Adalet Bakan Yardımcısı. İşte sen o yüzden susarsın, beklersin, sinersin Sayın Yılmaz Tunç. Başka bir şey yapamazsın. Oysa sen de biliyorsun Akın Gürlek'in alt üst ettiğini adaleti. Sen de biliyorsun Çağlayan Adliyesi'nde dönen dolapları. Biz tabii ki gereğini yapacağız, görevimizi yapacağız. Ama H S K'nın başkanı sensin. Sen müdahale edeceksin. Değerli arkadaşlar, size üç Mehmet'ten bahsedeceğim. Üç Mehmet var. İkisi avukat. Birinci Mehmet, Mehmet Pehlivan. Suçu İmamoğlu'nun avukatı olmak. Çağırıyorlar, bir iftiracı var. Çağırıyorlar, hemen görev biliyor, adliyeye gidiyor, ifadesini verecek. İfade sırasında gözaltı işlemi gerçekleştiriliyor. Suçu ne? Avukatlık mesleğini yapmak. Savunmayı hapse attılar. Savunmayı demir parmaklıkların arkasına koydular. İmamoğlu'nun avukatı olmayı da suç saydılar. Ve Mehmet Pehlivan hala avukat olduğu için Adalet Bakanı Yılmaz, Yılmaz Tunç'un Adalet Bakanı olduğu Türkiye'de şu anda cezaevinde. İkinci Mehmet kim? İkinci Mehmet işte bu Mehmet Yıldırım. Adliyede cirit atıyor. Savcılarla iletişim halinde bir kısmıyla. Kimle olduğunu çok iyi biliyoruz. O da kendini biliyor. Nüfuz ticareti yapacak kadar savcılar, hakimler üzerinde nüfuzu var. Ben demiyorum, savcılık diyor. Ve bu kişi Sayın Genel Başkanımız gündeme getirene kadar paşalar gibi dolaşıyor ortalıkta. Doğru mu? Doğru. İşte bu ikinci Mehmet. Değerli arkadaşlar, bu iktidar bu ikinci Mehmetlerin sırtını sıvazlıyor. Bu rüşvetçilerin, bu alçakların sırtını sıvazlayan iktidardır. Ama biz savunmanın hakkını arayan, adalet peşinde koşan, eninde sonunda adaletin tecelli edeceğine inanan ve Silivri cezaevinde, Silivri zindanında, diğer zindanlarda iddianame bekleyen, yüz seksen günü aşan süredir iddianame bekleyen belediye başkanlarımızın, seçilmişlerimizin ve bürokratlarımızın arkasındayız. Aramızdaki en temel fark budur işte. Değerli arkadaşlar, üçüncü bir Mehmet'ten bahsedeceğim size. Mehmet Murat Çalık. Tam bir skandal. Hasta, iki kez kanser tedavisi görmüş. Hastalığı nüksetmiş. yirmi bir kilo vermiş. Annesi babası gelip göremesin diye, gülümser anne gelip göremesin diye İzmir'e Buca cezaevine sürdüler. Hiçbir gerekçesi yok. Gülümser anne gidip gelemesin diye. Ama gülümser anne evladını bırakmadı. İzmir Buca'ya gitti. Hastalandı Mehmet Murat Çalık, hastaneye getirdiler. Olmadı, adli tıbba gitti. Adli tıp yetersiz buldu. İkinci bir kemik iliği biyopsisi yapılsın dedi. Biz ilk günden beri diyoruz ki bu kişiyi tutuklu yargılamayın. Hadi lanet olsun, tutuklu mu yargılayacaksınız? Ya hiç olmazsa götürün. Yüksek güvenlikli İstanbul'un en iyi üniversite hastanesinde yüksek güvenlikli bir koğuşta tutun. Bunun yolları var. Türkiye'de bunlar yeni icat ediliyor değil. Bunu yapmadılar. Tekrar İzmir. İzmir'de tekrar başka bir hastane. Anne, gülümser anne bahçeden evladını görebiliyor diye evladını altıncı kata taşıdılar. Bu kadar düşman hukuku, bu kadar kastetmiş, bu kadar vicdansızlar. Ve şimdi, ve şimdi tekrar cezaevine götürdüler. Mehmet Murat Çalık yirmi gündür adli tıp raporunu bekliyor. yirmi gündür. Ve sonra diyorlar ki adalet. Sonra diyorlar ki vicdan. Sonra diyorlar ki biz yaradılandan dolayı e, yaradana hürmet ederiz diyorlar. Bu alçaklıktır arkadaşlar. Bilsinler ki bu zulmü reva görenler gülümser annenin gözyaşlarında boğulacaklar. Gözyaşlarında boğulacaklar. Değerli arkadaşlar, B T K bir açıklama yaptı nihayet. Devletin en mahremine girilmiş, e-imzalar kullanılmış, atamalar yapılmış, birileri görev başına gelmiş, herkes diplomalarını almış, olayın boyutlarını bilmiyoruz. Bir çete ilk başta otuz beş kişi, sonra dokuz kişi tutuklamışlar. Bununla bizim tatmin olmamızı bekliyorlar. Dün sorduk, bugün soruyoruz, yarın da soracağız. Bu işin boyutları nedir? Sizin bundan haberiniz var mı? Hangi araştırmaları yaptınız? Sorumluluk kimdedir? B T K başkanında mıdır? Bakan yardımcısında mıdır? Bakanda mıdır? Siyasi sorumluluk kimdedir? Bu soruların cevabı yok. B T K açıklama yapıyor. Neymiş?
Efendim, bir üniversite fark etmiş. Bakar mısınız? Daha bundan büyük utanç olur mu? Ya sen B T K'sın, bu işin başındaki kurumsun, denetleyecek kurumsun, yönetecek kurumsun. İstediğin gibi Türkiye'de internet sitelerini asıyorsun, kesiyorsun, kaldırıyorsun, susturuyorsun. Ama senin altın oyulmuş, haberin yok. Üniversite çağırıyor, ya diyor bizde bir karışıklıklar var, bir bakar mısınız? Fark ediyorlar. Ve bunu da söylüyorlar utanmadan. Ya sizin denetim göreviniz yok mu? Siz ne iş yaparsınız? Belli değil. Efendim bunlar tespit yapmışlar. Bravo. Olay olmuş, tespit yapmışlar. Neyi tespit ettiniz? Bir çete, otuz beş tane ve sonra dokuz kişi tutuklu. Bu kadar. Peki bunlar senin istihbarat örgütüne MİT'e girmişler mi? Peki bizim istihbarat örgütümüze, İçişleri Bakanlığımıza, Dışişleri Bakanlığımıza, Cumhurbaşkanlığına peki başka çeteler girmiş mi? Olayın boyutları nedir? Hangi diplomalar üretilmiş? Hangi belgeler üretilmiş? Bunlar kullanılmış mı? Ne oranda kullanılmış? Bunlardan hangi sonuçlar doğmuş? Bütün bunlar aydınlatılmadan bunu hiçbir şey yokmuş gibi zaten bir üniversite fark etmiş, bunlar da gidip tespit etmişler. Hiç kimse merak etmesin. Şu anda otuz, otuz beş, dokuzda daha kırk dört kişi cezaevinde. Siz tatmin oluyor musunuz? seksen altı milyon tatmin olmuyor. Kafanızı kuma gömerek sorumluluktan kurtulamazsınız. Efendim neymiş? S M S atmışlar vatandaşa da kendi e-imzanı kontrol et diye. Bravo. Gerçekten yani çok büyük bir buluş. Vatandaşlara, her şey vatandaşa zaten. Sen o, o ultra lüks binalarda, büyük görkemli binalarda, yüksek maaşlarla bütün astın aslı kestin kesti görev yap, binlerce uzmanla. Kim fark edeme böyle bir usulsüzlüğü, olayın boyutlarını bile araştıracak cesaretin yok. Diplomalarına sahip çıkacak cesaretin yok. on tane koymuşsun, dört tanesini geri çekmişsin. Bunun bile hesabını vermiyorsun. Sonra diyorsun ki biz vatandaşa S M S attık kontrol et diye. Utanır insan biraz. Değerli arkadaşlar, benim sözlerim bu kadar. Varsa sorusu olan alabilirim.
Bugün komisyon toplanıyor. Güvenlik önlemleri e, zirvede. E, bu konuda bir bilginiz var mı? E, ne gibi tedbirler alınıyor? Bir de yeni bir üye vereceksiniz galiba elli bir formu için.
Evet.
Onunla ilgili değerlendirme.
Şöyle, e, bilindiği gibi biz Komisyonda, komisyon öncesinde ve komisyon sırasındaki müzakerelerimizde açıkça söyledik. Bu komisyon kararlarını üye tam sayısının nitelikli çoğunluğuyla alır. Üye tam sayısı başka türlü değiştirilemez. Üye tam sayısı elli birdir ve elli birden geri adım atmamız olanaksızdır diye bir tavır koymuştuk. Anlayış gösterildi ve elli bire tamamlamak üzere de bizim e, bu sabah bizim Genel Başkan Yardımcımız ve Gölge Adalet Bakanımız Sayın Gökçe Gökçen açıkladı. Sayın Ankara Milletvekilimiz Umut Akdoğan bizim e, Meclis Başkanlığı'na bildireceğimiz yeni komisyon üyemiz olacak. Ve değerli arkadaşlar, bugün e, bize gelen yazıda e, İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı ve Milli İstihbarat Te- Teşkilatı'nın sunum yapacağı şeklindeydi. E, dolayısıyla da bugün için kapalı oturum yapılması ve olağanın daha üstünde güvenlik tedbirleri alınması son derece doğal.
Efendim orada İYİ Parti'nin üye vermemesi nedeniyle bir kontenjan aslında muhalefetten iktidara geçmiş oldu. O konuda bir endişeniz ya da çekinceniz oldu mu görüşme?
Olmadı. Biz burada ilkelerle meşgulüz. Yani bir üye kime gitti, kimin avantajı olur, kimin dezavantajı olurla ilgili değiliz. Bizim ilgili olduğumuz şudur. İlk gelen bize Meclis Başkanlığı'nın hazırladığı yönergede e, açıkça şu yazıyordu. Katılanların beşte üç çoğunluğu diyordu. Şimdi katılanların dediğiniz zaman başka bir şey. Ama üye tam sayısının nitelikli çoğunluğu dediğiniz zaman bambaşka bir şey. Biz meseleyi buradan buraya getirdik. Olması gereken yere getirdik. Şunu da söylemiş olayım bu vesileyle. Sayılar değerlidir ama sayılardan, tek başına sayılardan daha değerli olan siyasal gerçekliklerdir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu komisyonda olması çok önemlidir. Kurucu partidir. Cumhuriyet'in temel direği olan partidir ve Türkiye'nin birinci partisidir. Bu nedenle bu çalışmalarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin ağırlığının on bir ile sınırlı olmadığını, arkasında seksen altı milyon olduğunu bir kez daha huzurlarınızda ifade etmek isterim. Peki, teşekkür ederim arkadaşlar.